Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber tek kale ile nasıl mat olur onu göreceğiz. Evet, şu an tahtaya bakıyoruz. Tahtada gördüğünüz gibi şahımız ve kalemiz var. Daha önce iki kale ile nasıl mat olur göstermiştik sizlere. Bu sefer tek kale ile şahı yine tahtanın kenarına götürerek bu matı gerçekleştirebilmemiz için şahı tahtanın kenarına, herhangi bir kenarına bu olabilir, şahı sıkıştırmamız gerekiyor. Şahı sıkıştırırken de iki kale matında yaptığımız gibi kale ile sınırı çekmeyi unutmuyoruz. Birinci hamlemizde örneğin kalemizi alıp şuraya, yani E dörde getirip dördüncü yatayı hakimiyet altına almayı düşünelim. Yani artık dördüncü yatay bizde, bize ait. Şah dördüncü yataya geçemez. Geçerse kural dışı hamle olur. Peki siyahlarla diyelim oynuyoruz. Sadece tek bir şahımız var. O zaman bizim de e, kaleye yaklaşmamız ve merkez karelerde kalmamız gerekiyor. Merkezde kalmamız lazım. Tahtanın kenarından uzak durmamız lazım. Örneğin beyazların E dört hamlesini siyahlardan bir D beş hamlesi gelsin ve kaleye bir saldırı olsun. Artık bundan sonra ikinci yap- yapacağımız aşama kaleyi korumak ve şahı çağırmak. Ee, biz tek başımıza şah diyelim kenarda dursun. Bırakırsak kale bizi yiyecek. Biz tek başımıza şahın yardımı olmadan mat yapamıyoruz. Hem kale ile hem de vezirle, tek kale ve tek vezirle mat yaparken şahın yardımı olmadan olmuyor. Oyun sonlarında şahı çok iyi kullanmak lazım. İşte bu noktada e, beyazların kalesini koruması lazım. Beyazlar kalesini korumak için D üç karesine geliyor. Şimdi siyahların gidecek gideceği noktalar üç tane işaretlediğim bu noktaya gidebilir. Bu üç noktadan birini tercih edebilir. Geriye giderse sekizinci yataya doğru yaklaşıyor. Eğer sol tarafa giderse alanı bu sefer A dikeyinde, hatırlarsanız bunlar dikey demiştik, şahı sıkıştırma imkanı bize geçiyor. Biz şimdi geriye gittiğini düşünelim. Şimdi hemen hattı çekecek miyiz? Hemen çekersek ne olur? Diyelim beyazlarla beşinci yataya geldik, buraya E beşe, şah bizi yiyebilir. O yüzden şahımızın da yardımını kullanacağız. E, şahın yardımı kullandık. Yine e, gördüğünüz gibi buraları, yine gördüğünüz gibi buraları, bu noktaları şah ve e, kale kontrol ediyor. Yine ya geriye gidecek ya da sola doğru kaçacak. Diyelim sola doğru kaçtı. Kalemizle yine sınırımızı bakın dördüncü e, yataydan beşinci yataya doğru çektik. Artık kale diyor ki beşinci yatayda ben varım. Burası benim diyor. Buraya geçemezsin. Geçersen kural dışı hamle. Şah da hemen mat olmak istemiyor. Yine kaleye yaklaşıyor. E biz kaleyi yalnız bırakamayız. Biz de onunla beraber devam ediyoruz. Şimdi gideceği noktalara bakalım. iki, üç tane, üç tane noktası var. Bu üç noktaya gidebilir. Diyelim buraya kaçtı. Şahımızla yaklaşıyoruz.
Şimdi yeni bakalım noktalara. Bakın giderek giderek şahın eli kolu bağlı mat olacak. Diyelim en arkaya doğru kaçtı. Yine sınırı çekmek için kalemizi kullanıyoruz ve artık altıncı yatayı elimize geçiriyoruz. Yalnız tahtanın kenarı geldi. Şöyle hamleye geri alırsak buradan direkt yedinci yataya gelirsek unutmayın şah sizi yer. Evet, şahın şimdi gidecek noktalarına baktığımız zaman şuradaki noktalara gidebilir. Tekrar buraya gelebilir, belki düşünebilir. Diyelim sola doğru kaçtı. Artık bizim yapacağımız şey elimizi yedinci yataya koymak ve şahın artık yedinci yataya gelmesini engellemek. Şah kalemize saldırırsa biz de kalemizi koruyacağız. Artık kalenin işi bitti. Şah da bize yardım etti. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Bu da L taktiği. Daha öncesi atın hareketini öğretmiştik. L hareketi şeklinde şahımızla rakip şaha yaklaşacağız. Neden önemli arkadaşlar bu? Birazdan göreceksiniz. Şu an atın hareketi var. Atın o L'si var. Şimdi diyelim şah kaçtı. Yine L'yi sağlamak için bakın L harfini, atın L'sini sağlamak için bizim de bu kareye gelmemiz lazım. İşte ben öğrencilere şunu söylüyorum. O nereye giderse, o hangi yöne giderse sen de onu takip et. Sola bir kare gitti. Zaten şahlar bir kare gider. Sen de sola git. Evet. Yine sola gitti diyelim. Sen de sola git. E peki bu hep böyle mi olacak? Karşı karşıya gelse ne olacak? İşte karşı karşıya geldiği noktada tek bir hamlede mat var. Burayı düşündüyseniz bu mat değil. Çünkü şah kaçabilir. Geri alırsak eğer hemen şahlar karşı karşıya geldiği zaman kalenizle yandan saldıracaksınız. Ve şahın da gidecek yeri olmayacak ve matı bulacaksınız. Evet. Tek kaleyle matı yaparken şahı tahtanın kenarına sıkıştırmayı, L hareketini lütfen sizler de unutmayın. Şimdi diyelim bu konum var. Şah buraya geldi. E, şu an L hareketi var. Ne yapacağız? Biz hamle yaparsak L hareketi bozulacak. O zaman hamle sırasını rakibe vereceğiz ve bekleyeceğiz. Arkamıza yaslanacağız, şöyle duracağız. Bunu da nasıl yapacağız? Şahla oynayamayız. L hareketine ihanet etmiş oluruz. O hareketi bozmuş oluruz. O yüzden hemen kalemizle şöyle nazikçe ister F yediye gelin, ister H yediye gelin, bekleyin. Zaten şah e, siyahların tek oynayacağı şahı var. Şah ile mecbur hareket edecek. L hareketini bozacak. O zaman hemen sen nereye gidersen ben de oraya giderim. Takip ederim seni. Bir gölge gibi arkandan tın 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 geliyorum. Bakın diyelim karşı karşıya geldi. Bir hamlede mat var. E gelmedi. L yapacağız ya. L hareketini sağlayacağız ya. Sen sola gittin.
Sen sola gittin, ben de sola gidiyorum diyoruz. İşte siyahlar sıkıştı. Tahtanın kenarına geldi. Ne yapacağız? Tahtanın kenarına gelince bekleyeceğiz. Siyahların elini kolu bağlı, tek hamlesi var. Bu noktalara gelemiyor. Tam karşısına geçince kalemizde bam ve mat. Şimdi sizlere birkaç tane mat konumu gösterelim tek kaleyle. Bakın burada tahtanın köşesine sıkışmış bir şah var. Şahın gidecek yeri çok kısıtlı. Sadece bu noktaya gidebilir. E bu noktayı da kontrol edebiliriz beyazlarla. Beyazlarla yandan geldik ve mat. Tahtanın kenarına doğru şahı sıkıştırmış ve sıra beyazlarda karşı karşıya gelmiş. Karşı karşıya geldiyse hemen düşünün, bir hamlede matı nasıl yaparız? Düşündünüz galiba ama hemen cevabı açıp bakmıyoruz. Videoyu durduralım. Bu noktada düşünelim. Bir hamlede nasıl mat yaparız? Evet, düşündüyseniz cevaba geçiyoruz. Yine yandan kaleyi alıyoruz. Şahımızı çekiyoruz. Şahın gidecek hiçbir yeri yok ve oyun mat. Evet, sizler de daha çok böyle mat görmek istiyorsanız, satrançta ustalaşmak istiyorsanız, satranç öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Satrançlı iyi günler dilerim.